Merhaba arkadaşlar. Bugün e, benim için çok çılgınca bir şey yapacağım ben bugün. Bugün çok çılgınca bir şey yapacağım. Ve eğer ailem bunu duyarsa ailem beni gebertebilir. Bu arada e, nasılsınız, iyi misiniz söyleyemedim önceden, pardon. Bugün ailem beni gebertebilir. Gerçekten ailem beni gebertebilir. E, bugün ailemden izinsiz paralı bir şey alacağız. Çünkü benim hiç paralı bir şeyim yok. Yani gördüğünüz gibi saçlarıma bakabilirsiniz. Paketim bile yok yani. Ee, yani hiç paralı bir şeyim yok ve bugün paralı bir şey alacağız. Neler alacağımızı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hemen isterseniz geçelim. Bu arada şu an yağmur yağıyor. Yağmur kutunu alsanıza diye diyeceksiniz. Ama ben yağmur kutumu aldım. Bana pantolon çıktı. Gördüğünüz gibi bu çıktı bana bugün. Ama ben kullanmayacağım. Hemen isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abonemi artırmaya çalışıyorum. Ben bir yüz elli olmak istiyorum. Ee, şu an yüz yirmi yediyiz. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Ben bugün, yani bugün değil de bu hafta içinde, e, bu hafta içinde olmaz ya. Yani ne kadar olur. Yani bir, bir ay içinde yüz elli olacağımı düşünüyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ee, şimdi bir paketlere e, bakacağız ve bu kısa bir video olabilir. Çünkü yani direkt alacağım bir şeyler. Bakalım. Bakalım bunlar var. Ben ağaç ev almayacağım. Bana ev gerek yok. Zırh almayacağım. Hem bu biraz paralı. Gezelim. Bak bunu alabilirim. Bakın üç tane pet bot veriyor. Ama almayacağım. Bu arada arkadaşlar siz daha yeni baş... Siz şöyle diyebilirsiniz. Sen daha yeni başladın, ne kadar iyi biliyorsun P K X D diye. Ee, ben aslında eskiden e, X D Tuber'lardan e, biliyor, yani X D Tuber'lara, e, X D Tuber'lardan e, esinlendim. Yani yaklaşık iki veya bir yıldır X D Tuber izliyorum. Yani X D Tuber dediğim P K X D YouTuber'larını izliyorum. E, ve P K X D YouTuber'ları ise ise yani P K X D YouTuber'larını iki yıldır izlediğim için tabii ki ben de P K X D'yi çok iyi biliyorum yani artık. E, P K X D izlemeye üşenmiştim. Hem de yani kendim de bir kanalım olsun istemiştim. E, ve şimdi de annem izin verdi. Zar zor ikna ettim. Burada. Şimdi bunu, bak elmas alabilirim. Benim elmasım iki <laughs> maalesef. Bakın gördüğünüz gibi bak bu, bunu alabilirim. yüz seksen elmas veriyor. Bence gayet güzel yani. Bakalım. Bu ay seti. Bana ay seti gerek yok. Bu da erkeğinkiymiş. Ama bu çok güzelmiş. Belki alırım. Belki bunu alırım ama elmasım yok. Ay, altın yetmiyor. Yok, gerek yok. Bakalım.
Bak terliği hoşuma gitti ama kıyafetime yakışmadı. Ama terliği hoşuma gitti. Belki onunla bir kombin yapabilirim de. Gerek yok bence. Bu da kız olan sanırım. Konuşamadım bu arada. Kombin yapabilirim aslında. Buna da bence gerek yok ya, almayayım. Başka şeyler alayım ya. Adminin şeyleri. Aslında güzel ama gerek yok. Yani güzel aslında ama bir şey seçeceğim. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Çok şey var. Bak bu da çok tatlıymış. Bu paketi bak e, baş, ben bu paketi alacağım şu anlık ama başka bir şey güzel gelirse gözüme, yani başka bir şey, başka bir paket ya da işte elmas ne gelirse. Başka bir şey daha e, güzel gözüme gelirse onu, ay, bak konuşamadım. Başka bir şey gözüme daha iyi gelirse onu alırım ama şu anlık bu benim çok, bu şu anlık bu çok güzel bak. Arkadan tavuk sesi gelebilir, biz e, tavuklarla yaşıyoruz. Bak bu çok tatlı. Bak bunu da alabilirim. Ben vazgeçtim, bunu alacağım ya. Ama bahar seti de çok tatlı. Ben bahar setindeyim hala. Bu da çok güzel ama ben bahar setindeyim hala. <gasps> Bahar seti demiştim. Bu da bahar stiliymiş. Gökkuşağı tarzı da çok güzel. Bak saçımı kendi saçım olarak kullanırım. Bahar kıyafeti ve acayip güzel. Ben şu an bunu alacağım. Bahar stilinden vazgeçtim. Bunu alacağım. Diğer paketlere de bir bakalım. Başka bir şey daha, başka bir şey gözüme daha iyi gelirse onu alırım. Ama şu anda bu çok güzel. Sen ne bu? Altın kanat taşlar ve pa- paralar. Daha önce hiç olmadığı gibi parla demiş. Çok güzel. Bakın bunları da veriyor da ben bu bunu bunu kom yani bunu kıyafetleyemem. Yani kombinleyemem bence. Kombinleyebilirim de istemiyorum. Gerek yok. Bak bu çok güzel ama benim için bu daha güzel. Ama o da çok güzelmiş. Başka bir zaman belki ailemden izinsiz alırsam. Ama bir dakika, bu elmaslı. Elmas alırım belki ama kaç T L ki elmaslı? Neyse biz devam edelim, ona göre bir tane seçeriz işte. Deniz kızı kıyafeti. Ben o kadar deniz kızı seven biri değilim. Ben yani böyle kıyafetler seven biri değilim. Ona gerek yok. Aa bak bu da çok tatlıymış ama bence bahar stili daha güzel sizce. Şık kadın kıyafeti. Bakın bunda sakız falan var. Çok güzelmiş. Ama almayacağım. Belki başka bir zaman. Bakın saçı da mükemmel. Of, hangisini alacağım? Çok kararsızım. Bunu ben başka bir zaman alacağım arkadaşlar. Başka bir zaman alacağım bunu. Ben bunu çok beğendim.
Kara Cuma kıyafetlerine baktık. Bunlar ev, evler. Ben ev almayacağım. Benim çok güzel kokulu evim var. Bu arada bokçuk evi de demeyin. Bokçuk evi değil. Ben zırh almayacağım. Ben kıyafet alıyorum. Bir dakika. Kıyafet paketi var mı? <gasps> Pet paketleri bakalım petlere. Yani ev hayvanı. Çok tatlıymış. İşte zaten e, annem geldi. Bir şey yani ondan dolayı kestim. Şimdi bakalım devam edelim. Umarım annem görmez bu arada. Aa, bu admin motosikleti çok güzel ama almayacağım. <laughs> Aa, pet pot. Almayacağım. Ya bir tanesi de sanırım yirmi bir T L. Ben gerek almayacağım. Ama çok güzelmiş. Başka bir zaman belki alabilirsem. Aa, tilki gitti. Çok tatlı. Ama ben kıyafet almak istiyorum. Bir dakika, ne kadar güzelmiş. Bir dakika, tam benlik. Ama ben hala bahar kıyafetini daha çok seviyorum. Çok güzel aslında ama ben bahar kıyafetindeyim ya. Bu ben tam benlik bak ama. Bunu başka bir zaman alırım. O şık kıyafetini bırak, bunu başka bir zaman alacağım. Bu da oyuncak. Tamam. Bu da Harry'miş. Burada kıyafet paketi var mı? Evet. Evet. Ama <laughs> hala benlik değil ya. Of. Hiçbir şey Allah çıktım yanlışlıkla. Hiçbir şey bulamadım. Bence o bahar kıyafetine direkt. Bak ben direkt kıyafet paketlere bakacağım. Başka bir şeye bakmayacağım. yedi yüz on sekiz T, yedi yüz yirmi T L verip de bunları mı alayım ya? Hayır, bu çok pahalıymış. Ama çok güzel. Çok güzel ama alamayacağım. Çünkü çok pahalı. Bakalım. Aa, bu da çok güzel. Ama ben hala ondayım. Bakalım. Valla ben hiçbir şey beğenemedim onun haricinde bak. Bunlar hiç benlik değil. Hah, bak buralarda da fazla şeyler var. Balerin. Ballerina capu cappuccina. Aa, burada danslar da var. Hmm. Ben bence o direkt bunlara bakmayalım çünkü çok uzun sürdü. Şirin. Bir dakika. O sakal olmadan aslında güzelmiş ama almayacağım. E, çok uzattı. Ay bu çok tatlı.
Ben kıyafetini çok sevdim. Ben direkt bence onu alayım yani. Sadece şu danslara bakacağım son. Ben hiçbir şey yani. Ah bak burada çok fazla şeyler var. Bunun erkek hali. Hmm. Ben bunu çok beğendim. Ama hmm, bak bunun yüzü çok güzelmiş. Ama ben böyle yüzler sevmiyorum ama çok güzel bence yani. Herkesi görüyorum resmen bu yüzü ama çok güzel. Güzel mi güzel değil mi karar veremedim. <coughs> Biraz hasta. Hmm. Aa, bende bu saçı var zaten. Sadece ben bunu boyattım. Bu saç bende var. Bakın bu saç da bende var. Almıştım. Tek olarak almıyor, alıyorum ama. Tamam ben arkadaşlar karar verdim. Gerçekten çok uzattım. Ben alacağım şeyi karar verdim. O da bahar paketi oldu tabii ki. Ben hemen bahar paketini almak için. Ama elmas gerekiyor. Bakalım ne kadar. Oo yetmiş iki T L ama fazla elmas. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Benim yemek yemem gerekiyordu. Ondan dolayı durdurdum. Ve e, ayrıca şimdi e, birazdan annem yanıma gelecek. Ondan dolayı şimdi almam gerekiyor. Ben çok korkuyorum. Umarım annem kredi kartına bakmaz bir ay boyunca da yeni şeyler alana kadar bakmaz da arkalarda kalır benim aldığımın başısı. Eğer, eğer aldığımı e, fark ederse gerçekten beni çok kötü yapar. Şu an çok korkuyorum ama neyse. İsterseniz hemen e, geçelim. Şuradan hemen ben e, ama çok pa- Aa yok, burada Black Friday'den de alabiliyorum. Ben bunu alacağım. Hemen e, bu, bu paketi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm ve altın ve elmasıma bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aldım. Umarım annem ee, duymaz. Neden orayı kestim? Keşke kesim, kesmeseydim ama annem yanıma gelmişti ve bana benimle ilgili şeyler söylemişti. Ondan dolayı hem de özel şeyler ondan oraları kesmek zorunda kaldım. Hem de zaten eğer ben e, aldım demem gerekiyordu. Çünkü annem yanında olduğu için aldım de, deseydim dediğim gibi annem ne aldın diye sorabilirdi. Şimdi gördüğünüz gibi o paketi alacağız. Ay şu an çok, çok mutluyum. Korkuyorum diyecektim. Hem korkuyorum hem mutluyum. Yani. Ay. Ay aldım. Çok güzel paket. Ama ben e, etekli olanı kullanacağım. Ay bakalım. Ben direkt girdim bu arada yani o kadar mutluyum ki şu an. Ay. Ay çok tatlı. Şu çantayı bir tek çıkaracağım. Ya da bu çanta da artık güzel oldu. Ya da çantası olsun.
Bakalım. Ay, çok tatlı olmadım mı? Videolara artık böyle çıkacağım. Dur bir dakika ya. Saç ya yakışmadı ki. Ay çok tatlı oldum. Arkadaşlar artık benim kanalım yani kombinim böyle. Nasılım? Güzelim değil mi? Ay çok güzel. Umarım annem duymaz bu arada. Şu an annem yanımda değil ve e, bir kutlama yapabiliriz.
Call me in the morning to apologize. Every little lie gives me.
Evet arkadaşlar kutlamamızı da yaptıksa benim ellerim sanki biraz küçüldü. Evet bu arada benim ellerim, ellerime ne oldu benim? Ay, çok mutluyum şu an, ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıyafet arkadaşlar. Ee, umarım yani gerçekten çok tatlı bir kıyafet. Benim ellerim küçüldüğü için güzel gözükmüyor şu an. Çünkü bu hata oldu sanırım. Neyse ellerim küçülmüş burada. Neyse arkadaşlar bence videoyu çok uzattık. Hem bitirmem gerekiyor benim videoyu şu an. Başka videolar için eğer başka videolar da çekeceğim. Bu benim ilk uzun videom bu arada. Ondan bana bir alkış, alkış, alkış. Bakalım alkış çakıyor sizlerle. Evet arkadaşlar şimdi hemen videoyu bitirelim isterseniz. Benim evim nerede? İnsanların evinin önünde bitirmeyelim. Kendi evimin önünde bitireceğim. Ve bu arada sizden gelen hediyeler için çok teşekkür ederim. Kayda alamamıştım. Ama artık sizden gelen hediyelere de kayda alacağım. Hemen isterseniz sizden gelen hediyelerin bazılarını göstereyim. Bakın Sultan Papağanı baykuş geldi bir de. Bence çok tatlı petler verdiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hepiniz e, çok naziksiniz. Gerçekten yani <laughs> çok teşekkür ederim. E, şimdi ben bu arada e, bir tane kulübe girmedim hala. Bu arada kulübe girin. Yani kulübe de gireceğim. Ne alakası var videonun? Gerçekten ben niye öyle bir şey dedim. Hemen veren kişiyi de göstereyim buradan. Melody. Teşekkür ederim Melody'ye buradan. Ve arkadaşlar hemen isterseniz videoyu e, bitirelim. Gerçekten çok uzattık. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ay dur bir dakika baştan yapıyoruz. Yap <laughs> yapamadım. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Ay. Ya ben niye bunu yapamıyorum ya? Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.